Yazılmış senin adın kaderime. Sensiz yaşanmaz bu dünyada, adı cennet olsa da. Razıyım ben cehennemlere, yanarım senin uğruna, yanarım senin uğruna. Vazgeçemem ki senden Fener, işlemişsin kalbime.
Hadi ya!
Silinmez yazılarla yazılmış senin adın kaderime. Sensiz yaşanmaz bu dünyada, adı cennet olsa da. Razıyım ben cehennemlere, yanarım senin uğruna, yanarım senin uğruna. Vazgeçemem Fener, işlemişsin kalbime.
Ya hayır Ümit. Ya. Ya. Ya geri zekalı ya. Yemin ederim.
Sensiz yaşanmaz bu dünyada, adı cennet olsa da. Razıyım ben cehennemlere, yanarım senin uğruna, yanarım senin uğruna. Vazgeçemem ki senden Fener, işlemişsin kalbime. Silinmez yazılarla yazılmış senin adın kaderime. Sensiz yaşanmaz bu dünyada, adı cennet olsa da. Razıyım ben cehennemlere, yanarım senin uğruna, yanarım senin uğruna. Vazgeçemem ki senden Fener, işlemişsin kalbime. Silinmez yazılarla yazılmış senin adın kaderime. Sensiz yaşanmaz bu dünyada, adı cennet olsa da. Razıyım ben cehennemlere,
Haydi!
Yanarım senin uğruna. Vazgeçemem ki senden Fener, işlemişsin kalbime. Silinmez yazılarla yazılmış senin adın kaderime. Sensiz yaşanmaz bu dünyada, adı cennet olsa da. Razıyım ben cehennemlere, yanarım senin uğruna, yanarım senin uğruna. Vazgeçemem ki senden Fener, işlemişsin kalbime.